Türk film tarihinin ilk korku filmi sayılan Şeytan filminde şeytan kız olan ve ardından birçok filmde de yer alan Canan Perver'in yıllar içindeki değişimi şaşırttı. İlk kez 12 yaşında Hollywood'un ünlü filminin yerli uyarlaması olan Şeytan'da oynayarak Yeşilçam'ın yolu açılan ve meşhur olan Canan Perver'in şimdiki hali ise merak konusu oldu. Metin Erksan'ın çektiği Şeytan filminin yerli versiyonunun başrol oyuncusu Küçük Şeytan Kız olarak ünlenen Canan Perver şimdilerde ekranlardan uzak bir hayat yaşıyor. Hollywood'un unutulmayan filmlerinden Şeytan'ın Yeşilçam uyarlamasında küçük oyuncuya hızlı bir şöhret getirdi. Ardından Ferdi Tayfur, Orhan Gencebay ve Ümit Besen ile birçok sinema filminde yer aldı. 2019 yılında Beyaz Şov'a katılan usta oyuncu Canan Perver, Şeytan filminin kamera arkasını anlatarak merakları giderdi. 50 filmde rol alan Perver, kurt kız konseptli filmlerde ilginç rollerin aranan ismi oldu. İşte yıllar geçmesine rağmen güzelliğinden hiçbir şey kaybetmeyen başarılı oyuncunun son hali.